Selamlar, Deep Dive'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün elimizdeki kaynak İslam hukuku içinde oldukça hassas ve tarihsel olarak da epey karmaşık bir konuyu ele alıyor. Küçüklerin evlendirilmesi meselesi.
Evet, Doktor Fatih Orum'un akademik bir makalesi üzerinden gidiyoruz bugün.
Aynen öyle. Bu konuyu tüm yönleriyle, delilleriyle ve karşı delilleriyle derinlemesine masaya yatıracağız.
Evet, amacımız aslında şu: bu uygulamayı meşrulaştırmak için tarih boyunca kullanılan geleneksel argümanlar neydi, hangi temellere dayanıyordu? Önce bunu bir anlamak.
Sonra da
Sonrasında da makalenin bu köklü argümanlara nasıl meydan okuduğunu, özellikle de Kur'an'ın kendi metnini ve tarihsel verileri kullanarak yerleşik bir geleneği nasıl yeniden sorguladığını adım adım ortaya koymak.
harika. Konumuzun derinliklerine dalmadan önce çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Lütfen.
Bu sohbetleri, bu analizleri faydalı buluyorsanız beğenmeniz, yorum yapmanız ve tabii ki abone olmanız bizim için en büyük destek. Şimdiden çok teşekkürler.
O zaman başlayalım.
Başlayalım. Makale konuya çok net bir tespitle giriyor. Diyor ki, yüzyıllar boyunca fıkıh yani İslam hukuku geleneğinde neredeyse bütün alimler küçüklerin evlendirilebileceğine hükmetmiş. Bu inanılmaz bir ittifak.
Evet, çok güçlü bir kabul var.
Bu kadar güçlü ve yaygın bir kabulün arkasında ne yatıyor? Yani gerekçeleri neydi?
Burası gerçekten çok ilginç. Çünkü bu hükmü ulaşmak için tek bir delile değil, adeta bir delil paketine dayanılmış.
Bir paket mi?
Evet, bir paket. Makale bu hükmü destekleyen temelde 5 ayaktan bahsediyor. Kur'an'dan ayetler, peygamberin hayatından aktarılan rivayetler, alimlerin görüş birliği yani icma, analojik akıl yürütme olan kıyas ve kamu yararı ilkesi olan maslahat.
Anladım. Aslında bu klasik fıkıh metodolojisinin nasıl çalıştığını da gösteriyor. Bir hükmü sağlamlaştırmak için her yönden destek aranıyor.
Tam olarak öyle.
O zaman bu delil paketini tek tek açalım, sindire sindire gidelim. İlk olarak Kur'an'dan gösterilen delillerle başlayalım. Sanırım burada özellikle bir ayet öne çıkıyordur, değil mi? Talak suresinin 4. ayeti.
Aynen öyle. Geleneksel yorum hep o ayeti merkeze alır.
Peki nasıl kullanıyor bu ayeti?
O ayet, boşanmış kadınların bekleme sürelerinden yani iddetten bahseder. Ayetin bir bölümünde lem yahidne diye bir ifade geçiyor.
Lem yahidne.
Evet, geleneksel fıkıh yorumu bu ifadeyi henüz adet görmemiş kız çocukları olarak anlamış. Buradan kurulan mantık da şöyle. Eğer Kur'an, boşanmış ve henüz adet görmemiş bir kız çocuğu için bir bekleme süresi yani iddet belirliyorsa, bu, o kızın evlenmesinin en başından itibaren meşru olduğu anlamına gelir.
Anladım. Çünkü boşanma ve iddet ancak geçerli bir evlilikten sonra söz konusu olabilir. Yani sonuçtan sebebe doğru bir akıl yürütme yapılıyor.
Mükemmel özetledin. Mantık tam olarak bu.
Evliliğin meşruiyetine dair doğrudan bir ifade olmasa da, boşanma sonrası bir durumdan bahsedilmesi, evliliğin kendisinin mümkün olduğuna bir karine, bir işaret olarak görülüyor.
Peki, ikinci ve belki de en bilinen, en çok konuşulan delil ne?
İkinci ve muhtemelen en güçlü delil, Hazreti Ayşe'nin evliliğiyle ilgili olan rivayet.
Evet, bu konu açıldığında ilk akla gelen hep bu oluyor.
Kesinlikle. Bu rivayet, en güvenilir kabul edilen hadis kaynaklarında yer alıyor ve buna göre Hazreti Ayşe'nin 6 yaşında nişanlandığı, 9 yaşında ise evliliğin fiilen başladığı yani zifafın gerçekleştiği aktarılıyor. Bu olay gelenekte adeta bir referans noktası haline gelmiş.
Peki, alimler bu olayı nasıl yorumlamış? Bu kadar merkezi bir olayı nasıl bir delil olarak kullanmışlar?
Mesela Nevevi gibi çok büyük alimler bu olayı bir babanın küçük kızını evlendirebileceğine dair en açık ve tartışmasız delil olarak görmüşler.
En açık delil.
Evet, hatta bu konuda Müslümanların içtima ettiğini, yani tam bir görüş birliği içinde olduğunu söylemişler. Yani bu rivayet ve üzerine bina edilen içtima, hükmün adeta kalesi haline gelmiş durumda.
Peki, gelelim üçüncü delile. Makalede kıyastan, yani bir analojiden bahsediliyor. Bu konunun en teknik kısmı sanırım. Nisa suresinin 6. ayetine dayanan bir akıl yürütme bu, değil mi?
Evet, bu kısmı biraz daha dikkatli açalım. Bu klasik fıkıh mantığını anlamak için harika bir örnek.
Lütfen.
Nisa suresinin 6. ayeti yetimlerin mallarını korumaktan bahseder. Ayete göre veli yani çocuğun yasal vasisi, çocuk reşit olana kadar onun malı üzerinde tam bir yetkiye yani velayet hakkına sahiptir.
Tamam, burası net.
Verir. İşte analoji tam burada başlıyor.
Bir saniye, doğru anladım mı? Şöyle mi diyorlar? Madem ki velinin çocuğun malı üzerindeki yetkisinin sebebi küçüklükse, o zaman veli aynı küçüklük gerekçesiyle çocuğun şahsı yani bedeni ve geleceği üzerinde de yetki sahibi olmalıdır.
Hı.
Evlilik de bu şahıs üzerindeki yetkilerden biridir. Mantık bu mu?
Tam olarak bu. Bir alandaki yetkinin temel gerekçesini alıp benzer olduğu düşünülen başka bir alana taşıyorlar.
Ama
Ama işte makalenin de temel tezlerinden biri tam olarak bu noktada ortaya çıkıyor. Yazar diyor ki bu özel kıyas fıkıh usulünde kıyas ma'al farık denen yani aralarında hükmü transferini meşru kılacak gerçek bir benzerlik olmayan iki şey arasında yapılmış hatalı bir kıyastır.
yani bir çocuğun malıyla canı bir değil diyor.
Aynen öyle. Bir çocuğun mal varlığıyla onun canı, bedeni ve geleceği arasında dağlar kadar fark var. Bu analoji en başından sorunlu diyor.
Gerçekten de çarpıcı bir karşılaştırma.
Böylece geleneksel hükmün dayandığı üç temel direği görmüş olduk. Talak suresinden bir yorum, Hazreti Ayşe rivayeti ve bu mal şahıs analojisi.
Evet, temel direkler bunlar.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne geçelim. Makale bu asırlık delilleri nasıl ele alıyor? Bu sağlam görünen yapıya nereden itiraz etmeye başlıyor?
Makale, tam da bu delillerin temeline inerek sistematik bir eleştiri sunuyor. İlk olarak Kur'an ayetlerine geri dönüyor ve şu temel soruyu soruyor. Acaba biz bu ayetleri doğru mu anlıyoruz? Ve yazar özellikle Talak suresindeki o meşhur lem yahudne ifadesinin yanlış anlaşıldığını iddia ediyor.
Nasıl yani? Henüz adet görmemiş kızlar yorumunda ne gibi bir sorun olabilir ki?
Sorun Arap dilinin bir inceliğinde yatıyor. Yazar burada dilbilimsel bir argüman sunuyor. Diyor ki Arapçada lem edatı genel bir olumsuzluk bildirir. Henüz olmadı ama olması bekleniyor gibi bir anlam katmak içinse genellikle lemma edatı kullanılır.
Dur bir dakika, bu ayrımı somutlaştıralım. Yani aradaki fark o sinemaya gitmedi demekle o henüz sinemaya gitmedi demek gibi bir şey mi?
Harika bir benzetme. Tam olarak bu.
Birincisi genel bir durum tespiti, ikincisi ise yakında gitmesinin beklendiğini ima ediyor.
Kesinlikle. İşte bu dil bilimsel farktan yola çıkan yazar, İlem Yahudne ifadesinin henüz adet görmemiş çocukları değil, genel olarak adet görmeyen kadınları ifade ettiğini savunuyor.
Peki kim bu kadınlar?
Bunlar ergenliğe ulaştığı halde biyolojik bir düzensizlik, bir hastalık gibi sebeplerle hiç adet göremeyen yetişkin kadınlar olabilir. Fıkıh geleneğinde bu duruma mümtedettuttur denir. Yani anlam çocukları değil, belirli bir sağlık sorununa sahip yetişkinleri kapsıyor.
Bu çok ama çok önemli bir fark. Bu yorumu destekleyen başka bir delil var mı makalede?
Var, hem de çok güçlü bir delil. Yazar, Ahzab suresinin 49. ayetine dikkat çekiyor.
Ne diyor o ayet?
Bu ayet çok net bir kural koyar. Bir kadına boşanma sonrası iddet yani bekleme süresi gerekmesi için o evlilikte cinsel birleşme yaşanmış olması şarttır.
Yani cinsel birleşme yoksa iddette yok.
İddet hükmü çocukları nasıl kapsayabilir? Bu iki ayet birlikte okunduğunda geleneksel yorum ciddi şekilde zayıflıyor.
İnanılmaz. Şimdi de Nisa suresinin 6. ayetine gelelim. Hani şu mal şahıs analojisinde kullanılan ayet.
Evet, işte burası. Makalenin argümanının zirveye çıktığı yer.
Nasıl?
Yazar, uygulamanın meşruiyeti için kullanılan bu ayetin aslında uygulamanın karşısındaki en güçlü delil olduğunu savunuyor.
Tam tersi yani.
Tam tersi.
Ayet, yetimlerin evlenme çağına gelene ve rüşt gösterene kadar denenmesini emrediyor. Rüşt kelimesi burada çok kritik.
Nedir rüşt?
Bu sadece biyolojik ergenlik yani buluğ demek değil, çok daha fazlası. Akli, sosyal ve mali olgunluk, kendi kararlarını verebilme ve sorumluluk alabilme yetisi anlamına geliyor. Ayet, yetimlerin mallarının ancak bu tam olgunluğa ulaştıklarında kendilerine verilmesini söylüyor.
Anladım.
Dolayısıyla yazar, Kur'an'ın evlilik için çıtayı ergenliğe değil, çok daha yüksek bir standart olan rüşte yani tam olgunluğa bağladığını iddia ediyor.
Yani ayet aslında mallarını bile yönetemeyecek durumdaki birine evliliğin sorumluluğunu nasıl yüklersiniz demiş oluyor. Bu gerçekten de tam bir ters köşe.
Kesinlikle.
Peki Kur'an ayetleri bir kenara. Ya o çok somut, çok güçlü görünen Hazreti Ayşe rivayeti, makale o konuda ne diyor? Yani 1400 yıldır en güvenilir hadis kitaplarında yer alan ve sayısız alim tarafından kabul edilmiş bir rivayet bu.
Çok yerinde bir soru. Yazar burada adeta bir tarih detektifliği yapıyor.
Ne gibi?
Bu meşhur rivayeti diğer sağlam tarihsel verilerle karşılaştırıyor ve bu karşılaştırmadan bazı ciddi çelişkiler ortaya çıkıyor.
Mesela?
Mesela Hazreti Ayşe'nin ablası Esma'nın yaşıyla ilgili yapılan hesaplamalar var. Güvenilir tarih kaynakları Esma'nın hicretin 73. yılında 100 yaşında vefat ettiğini yazar.
Tamam.
Bu basit bir matematikle hicret sırasında onun 27 yaşında olduğunu gösterir. Yine aynı kaynaklar Esma'nın Hazreti Ayşe'den 10 yaş büyük olduğunu söyler.
Dur bakalım. Eğer Esma hicrette 27 yaşındaysa ve kardeşi Ayşe'den 10 yaş büyükse, bu durumda Hazreti Ayşe'nin hicret sırasında 17 yaşında olması gerekir.
Evet.
Bu da evliliğinin 9 yaşında değil 19-20 yaşlarında gerçekleştiği anlamına geliyor.
Tam olarak öyle.
Arada 10 yıllık bir fark var.
Hem de ne fark ve bu tek çelişki değil. Bir başka örnek, Hazreti Ayşe'nin kendisi, ben Mekke'de oyun oynayan bir çocukken Kamer suresinin inişine tanıklık ettiğini ve ayetleri hatırladığını söyler.
Evet.
Kamer suresi tarihsel olarak hicretten yaklaşık 8 yıl önce inmiştir. Eğer 9 yaşında evlendiği rivayeti doğruysa, o sırada Hazreti Ayşe'nin ya doğmamış ya da en fazla 1 yaşında bir bebek olması gerekirdi.
Bir bebeğin böyle karmaşık bir olayı ve ayetleri hatırlaması.
Mümkün değil. Bunlara ek olarak Bedir ve Uhud gibi savaşlara katıldığına dair bilgiler de var ki bu da o tarihlerde küçük bir çocuk olmadığını düşündürüyor.
Bunlar gerçekten çok düşündürücü tutarsızlıklar.
Ama yine de sormak istiyorum. Bu rivayet o kadar yerleşik ki, sadece birkaç tarihsel tutarsızlık bu kadar köklü bir bilgiyi sarsmaya yeter mi? Geleneğin o büyük ağırlığı burada devreye girmiyor mu?
Elbette geliyor, makalenin amacı bu rivayet kesinlikle yanlıştır, çöpe atalım demek değil.
Nedir peki?
Daha ziyade bu rivayetin tarihsel olarak sanıldığı kadar tartışmasız ve çelişkisiz olmadığını göstermek. Yani üzerine bu kadar ağır bir fıkhi hüküm inşa edilecek sağlamlıkta olmayabileceğini, diğer tarihsel verilerle karşılaştırıldığında ciddi soru işaretleri barındırdığını öne sürüyor.
Anladım. Yani makale sadece belirli ayetlere ve rivayetlere odaklanmıyor, konuya daha bütüncül, Kur'an'ın genel ruhu açısından da bakıyor sanırım.
Kesinlikle. Yazar tek tek delillerin ötesinde Kur'an'ın evliliğe genel bakışına, evlilik vizyonuna da işaret ediyor.
Nasıl bir vizyon bu?
Mesela Kur'an'da evlilikten bahsedilirken sürekli olarak karşılıklı rıza, sevgi ve merhamet, meveddet ve rahmet, eşlerin birbirine karşı birer sığınak olması, sekine, karşılıklı hoşlanma, hoşa gitme gibi kavramlar kullanılır.
Hepsi olgunluk gerektiren şeyler.
Aynen. Ayrıca erkeğin kadına mehir vermesi ve kadının da bu mal üzerinde tam tasarruf hakkına sahip olması gibi mali sorumluluklar var. Bunların hepsi karşılıklı irade, duygusal ve zihinsel olgunluk gerektiren eylemlerdir. Bu vizyonun çocuklarla ilişkilendirilmesi, Kur'an'ın evliliğe yüklediği bu derin anlama aykırı görünüyor.
Yani özetle tekil delillerin eleştirisinin yanı sıra, büyük resme baktığınızda Kur'an'ın çizdiği evlilik tablosu, iki olgun ve sorumlu yetişkinin ortaklığıdır, bir yetişkinle bir çocuğun ilişkisi değil, diyor makale.
Aynen öyle. Parçaları birleştirdiğimizde ortaya çıkan resim tam olarak bu.
Peki, tüm bu geleneksel delilleri bu şekilde analiz ettikten, karşı argümanları dinledikten sonra makale bizi nasıl bir sonuca ulaştırıyor? Bütün bu eleştirilerin vardığı nihai nokta nedir?
Sonuç olarak yazar, küçüklerin evlendirilmesi hükmünün Kur'an'ın sağlıklı, bütüncül ve tutarlı bir okumasıyla desteklenmediğini net bir şekilde belirtiyor.
Özetlersek?
Özetlersek, delil olarak kullanılan talak ayeti muhtemelen çocuklarla değil, özel durumu olan yetişkin kadınlarla ilgili. Hükmü meşrulaştırmak için kullanılan Nisa ayeti aslında tam tersine evlilik için rüşt yani tam olgunluk şartını koşuyor.
Devam.
Hükmün kalesi olan Hazreti Ayşe rivayeti diğer tarihsel verilerle karşılaştırıldığında ciddi çelişkiler barındırıyor.
Kullanılan kıyas yöntemi hatalı çünkü bir insanın şahsiyetiyle bir mal arasında analoji kurulamaz.
Ve en önemlisi,
Ve belki de en önemlisi bu uygulama Kur'an'ın evliliği karşılıklı rızaya, sevgiye ve sorumluluğa dayalı olgun bireyler arasında kurulan bir ortaklık olarak gören genel vizyonuna tamamen aykırı.
makale konuyu fıtrat kavramına bağlayarak çok güçlü bir final yapıyor. Yani insanın doğuştan gelen yapısı, vicdanı ve doğruyu yanlışı sezme yetisi.
Evet, yazar günümüzde kültürümüz ne olursa olsun bir çocuğun istismarı karşısında toplum olarak hissettiğimiz o derin ve evrensel tepkinin aslında bu fıtratın, bu doğal ve ahlaki pusulanın bir yansıması olduğunu söylüyor.
Yani bu modern bir hassasiyet değil diyor.
Değil diyor. Bu insanın en temel doğasına, fıtratına kodlanmış bir doğru. Dolayısıyla bu hükmün sadece Kur'an'a değil aynı zamanda insanın doğasına da aykırı olduğunu savunarak bitiriyor.
Bu detaylı analizi sonuna kadar bizimle takip ettiğiniz ve değerli bulduğunuz için çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Eğer bu sohbetten keyif aldıysanız beğenerek, yorum yaparak ve kanalımıza abone olarak bize en büyük desteği vermiş olursunuz.
Peki, bu bölümden sonra dinleyicinin üzerine düşüneceği son bir fikir ne olabilir?
Şöyle bir soru bırakalım o zaman. Makale, yüzyıllardır neredeyse ittifakla kabul görmüş bir fıkıh geleneğinin bile, ana metinle, bu durumda Kur'an'la çeliştiği düşünülüyorsa, yeniden incelenebileceğini gösteriyor.
Ve incelenmesi gerektiğini.
Ve incelenmesi gerektiğini. Bu durum, konu ne olursa olsun, hepimiz için daha geniş bir soruyu gündeme getiriyor. Gelenek ile ana kaynakların taze bir gözle, bugünün bilgisi ve vicdanıyla okunmasını nasıl dengeleriz?
Ve geleneğe olan saygı ve bağlılık ne zaman asıl mesajı anlamanın önünde bir engele dönüşme riski taşır?
İşte bu soru üzerine düşünmeye değer.